Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftadayız. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. İnşallah iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun. Evet, Balık burcu ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili balıklar. Küs olduğunuz ya da dargın olduğunuz biriyle barışacaksınız. Veya işte karşı karşıya geleceksiniz. Tesadüfen olabilir, mecburiyetten olabilir. Yani kısa süreli bir şey de olsa bir tokalaşma, bir merhabalaşma durumunuz olacak. Veya işte eski hayatınızda eski biri varsa bu kişiyle karşılaşabilirsiniz. Veya işte ne bileyim tekrar görüşmek isteyebilir. Böyle bir durum var ama hani bu sanki bence hani böyle bir durum varsa da kırgın olduğunuz birisi tesadüf karşılaşsanız da ya da işte ne bileyim talep etse gidip görüşseniz de uzun sürmeyecek gibi duruyor ya. Yani yeniden olmuyor gibi bir türlü, yani bu ilişkide bu arkadaşlık olur, özel hayat olur. Neyse bu pek olmuyor. Yani olmayınca olmuyor. Bu ilişkide de böyle. Kiminle böyle bir probleminiz varsa biraz affettiniz, işte oturup konuştuk falan, hani galiba görüşüyoruz, iyiye gidiyor gibi deseniz de ilerleyen günlerde tekrar bir problem yaşayabilirsiniz. Yani ya o kişi hani arayıp sormaktan vazgeçer, yani şey gibi. Siz mi yapıyorsunuz bunu bilmiyorum. Hani bir görünüyor bir görünmüyor. Bir var bir yok. Yani ne olduğu belli değil. Flu bir dostluk, arkadaşlık ya da bir ilişki olabilir bu. K ya da H harfi çıkmış bir haber var böyle birinden. Evle ilgili bir şeyiniz gelişecek. Yani bu gündeminizde varsa bir anda değil. İşte ne bileyim taşınmak istiyorsunuz, bir taşınma gündeminizde olacak. Tekrar bir evle ilgili problem varsa, bir evin satılıp alınması ile ilgili bir konunuz varsa bu gündeminizde olacak. Ya da böyle aniden evlilik yapabilirsiniz. Gerçekten aniden bir evlilik. Yani işte özgürlüğünüzü özgürce yaşıyordunuz, işte evlenmem ben diyordunuz, işte kimseye güvenmem diyordunuz. Bir anda sanki böyle bir işte birisi tanıştırdı, yok görücü, yok o, komşun tanıştırdı, yok akrabam tanıştırdı. Aa işte onun evinde gördüm, burada gördüm deyip bir anda böyle bir siz bile sonra nasıl oldu bu iş diyebilirsiniz. Yani biraz da sanki böyle mantık evliliğine doğru gidiyormuş gibi. Yani bir anda evlilik kararı alabilirsiniz, onu söyleyebilirim. Bu şey değil, görüştüğünüz birisi değil. Yani bu işte birini seviyorum da bununla beraberim de değil. Hani öyle biri varsa öyle biri değil. Bu e, Hani kadersel, her şey kaderseldir de Allah'ın yazdığı bir şey. Ama işte ne bileyim hani sevgilinizle devam ederken evlenmek değil de işte burada gördüm, o söyledi, bu aracı oldu. Biraz mantık evliliği gibi bir şey olabilir. Hatta şöyle bir şey, bu kişi biraz da mantığınızı düşünerek evleneceksiniz. Aa işte ya iyi ya iyi kötü durumları da fena değil mesela. Bir balık erkeği olarak da yapabilirsiniz bunu bu arada. Balık kadın için de söylemiyorum sadece. Ha işte evleri varmış iyi ya ben onlarla birlikte de oturabilirim. İşte balık kadınıysanız da aynı. Yani orta şeyde en azından hani sizin durumunuzdan biraz daha ya da idare edebilecek bir durumda. Yani biraz şeye bakacaksınız. Maddiyata yani hani sevgi değil de mantık önemli benim için. Ya bu beni idare edebilir, bu benimle uğraşabilir. Bu işte maddi anlamda bu beni çekip çevirebilir diye düşüneceğiniz bir evliliğe doğru gideceksiniz. Yani bu şey dediğim gibi hani tam bu kişiyle de tanışırsınız, belli bir süre görüşürsünüz ama bu şey değil hani çıktığınız biri, uzun zamandan beri birlikte olduğunuz biri, tanıdığınız birisi, yani ilişkiniz olan birisi değil. Yani hayatınızda bir sürü şeyin üzerine çarpı işareti koyuyorsunuz. Yani bitiriyorsunuz. İşte çok gezen, çapkın biriyseniz bir balık olarak yok artık tamam bitti. Ben artık yoruldum, sıkıldım, ben düzen istiyorum diyebilirsiniz. Bir balık kadını olarak da öyle. Ya işte ben seviyorum, herkese güveniyorum. Bu ilişki tamamına ermiyor, devam etmiyor, evliliğe gitmiyor. Ya ben de işte daha akıllıca bir şey yoluna gitmeliyim ilişkilerde deyip hayatınızda birisi varsa uzatıyorsa bu durumu, evliliğe yanaşmıyorsa bunu bitirebilirsiniz. Yani bayağı bir değişiklik olacak. Bazı şeyleri hayatınızdan kesip atıyorsunuz. Resmen üzerine çarpı işareti koyacaksınız. Evli olanlar için de hani sıkıntısı olan ve evliliğiyle ilgili sorunu olan arkadaşlar varsa onu çekiyorsa, eşine tahammül ediyorsa böyle diyeyim. Normal yolda gidenden bahsetmiyorum. Diyeceksiniz ki ya yeter artık bu ne yani ben hayatta ben önemliyim ben bu kadar yapıyorum yapıyorum hiçbir şey değer karşılığını bulmuyor. Değer alamıyorum karşı taraftan. Yani karşılık almak için yapılmaz da hani herkes görevini bilir ya. Siz görevinizi fazlasıyla yapıyorsunuz. Karşı tarafta tık yok. Ya buna sinirlenip artık ya yeter işte çocuklarım varsa da ayrılırsam da ne olacak ayrılırım. İşte el alem ne der demeyeceksiniz ve ayrılma kararı alabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Hatta böyle karşı taraf güçlüyse biraz maddi anlamda ondan çatır çatır böyle Hani almak istediklerinizi alacaksınız. İşte bana şunu ver eğer varsa böyle bir durum. Sanki işte şunu da işte yani böyle o mülayim, o duygusal gibi görünen siz böyle şey olacaksınız. Yok ya ben bu hakkımı da istiyorum, bunu da istiyorum, şunu da istiyorum diyeceksiniz. Yani bayağı bir değişim var hayatınızda ve parayla ilgili bolluk bereket geliyor. Hanenize, evinize, size, sizinle ilgili bir şey. Güzellikler geliyor ve kendinizi biraz da bulacağınız zamanlar, kendinizi tanıyacağınız zamanlar, belki bir kursa kaydolmak isteyeceksiniz, bir aktiviteye, ne bileyim çok gezmiyordunuz, şimdi gezmeye başlayacaksınız. Arkadaşlarınızla görüşemiyordunuz ilişkinizden dolayı ya da evliliğinizden dolayı arkadaşlarınızla artık fazla vakit geçireceksiniz. Çocuklarınız varsa hani çocuklarınızı da ihmal ediyordunuz belki, hani kötü giden ilişkiden dolayı çocuklarınızı ihmal etmeyeceksiniz. Yani biraz daha şey böyle hani kendinize, özünüze dönme zamanı gibi sevgili balıklar. Güzel iki ayrı yerden para alacaksınız. Dediğim gibi para ile ilgili bolluk, bereket sizinle ve güzel zamanlar var önünüzde. Yine söylüyorum, K, H harfi, bu harflerden olan birilerinden birisinden haber alıyorsunuz açıkçası. Adında ya da soyadında olabilir. Bir takım sıkıntılar var evet içinizde ama sanki artık onlara tuz basmışsınız. Daha önce böyle ikide bir böyle ısıtıp ısıtıp önünüze, kendi önünüze getiriyorsunuz. Şimdi böyle bir rahatlamışsınız ya. Bir boş vermişlik olmuş sizde. Bu da güzel olmuş. Sizi daha çok besleyecek, daha çok rahat ettirecek. Kendinize zaman ayıracaksınız, kendinize değer vereceksiniz. Hep karşımdaki, hep karşımdaki demeyeceksiniz. Artık önce ben diyeceksiniz. Ben güçlü olmalıyım ki ne bileyim çocuğum, işte sevdiklerim de güçlü olsun. Ya da ben güçlü olmalıyım ki karşı taraf beni ezmesin. Güçlü olmalıyım ki karşı taraf beni suistimal etmesin. Biraz balıklarla ilgili bencillik şeyi olabilir yani şu durumda. Olmayanlar varsa hani belki balıkların içinde de böyle bencil insanlar da vardır. Hani bu işte bütün balıklar öyledir diyemem. Hani bencil olan balıklar da var. Bu genel bir şey ve işte insanların haritası önemli, yetiştirme tarzı önemli. Yani böyle çok fedakar olan bir balıktan artık fedakarlık beklemeyin. Suistimal etmeyecektiniz. Ettiğiniz için onlar da tabii ki değişti. Artık yeter dedi ki bunu uzun zamandan beri yapıyor. Uzun zamandan beri birine tahammül ediyorsunuz ama uzun zamandan beri. Bu yeni tanıdığınız biri değil. Ya da yeni evlendiğiniz eşiniz, yeni daha cicim aylarındasınız değil. Siz uzun zamandan beri karınıza tahammül ediyorsunuz. Uzun zamandan beri kocanıza tahammül ediyorsunuz. Uzun zamandan beri hayatınızdaki kişiye tahammül ediyorsunuz. Böyle olan balıklar için söylüyorum. Yani hep verici, alttan alan, kendini ezdiren balık burçları için söylüyorum bunu.
Güçlenme zamanı, maddi anlamda da güçleneceksiniz. Yani evlenip işten ayrıldıysanız tekrar işe başlayabilirsiniz, çalışmak isteyebilirsiniz, evde bir şeyler yapabilirsiniz. Yani dijital platformda bir şeyler yapabilirsiniz. Yani para anlamında güzel gelişmeler var. Yani durumunuz çok şey değilse gelir anlamında inanın daha iyi olacak, daha iyi olacak, daha iyi olacak. Onu söyleyebilirim inşallah. <clears throat> Güzel gelişmeler var. Maddi anlamda bolluk ya biraz da zaten hani hayatımda biri olsun işte eşim meşim diyen siz artık para olmalı. Artık önceliğim para, önceliğim maddiyat, önceliğim daha konforlu ve daha kaliteli bir yaşam diyebilirsiniz. Çünkü diğer türlü zaten çok zarar görmüşsünüz. Gerçekten suistimal edilmişsiniz. <clears throat> Bu yüzden her şeye böyle elinizin tersiyle itiyorsunuz. Yani sizin hani daha öncesi ve daha sonrası diye bir şeyler vardır ya insanların hayatından. Gerçekten çok değişeceksiniz ve insanlar da bunu fark edecek zaten. Yani sen çok değiştin. Yani belki kendinize bakmıyordun. Aa sen bak kendine bakmaya başladın. Aa şunu yaptın, saçını değiştirdin, bilmem ne yaptın. Bu da hep böyle hani <clears throat> biraz da özgüvenle ilgili bu ya da ihmal ettiğiniz için şimdi tekrar böyle kendinize bakacaksınız. Ama gerçekten bolluk bereket sizinle sevgili balıklar. Yani böyle artık işlerinize daha rast gidecek, daha yani kendiniz olacağınız için şimdiye kadar kendiniz olmadıysanız yani onu bir atıyorsunuz ya, o size eğreti durmuş zaten. Yani tamam hani fedakarlıklar yapılıyor işte çocuğu için, eşi için, sevgilisi, herkes ama karşılıklı. Yani o da yapmalı, o da görevini yapmalı. Bir taraf görevini yapmayınca diğer kişiye gerçekten de yük oluyor. Yani böyle bir durum var. Yani kullanılmışlık mı diyeyim, bencillik mi diyeyim. Artık gerçekten siz değişiyorsunuz ve herkes de bunun farkında olacak. Yani maddi anlamda da bolluk, bereket sizinle. İnşallah sevgili balıklar. İki ayrı yerden alacağınız bir para var. Bunlar böyle hani çok ahım şahım olmasa da böyle güzel güzel gelirleriniz olacak yakın zamanda ve sonrasında daha da fazla. Sanki böyle çekindiğiniz bir şey varsa el atın ya, yapın. Yani şunu bir teklif gelir yapın. İşte ne bileyim, benim bu yeteneğim var, bundan ne olur ki para kazanabilir miyim falan demeyin, yapın. Gerçekten ben sizinle ilgili şunu görüyorum. İlerleme, para kazanma, olmaz dediğiniz şeylerin olması, işte bunda ilerleyemem dediğiniz şeylerin ilerlemesi. Etrafınıza da hiç aldırış etmeyin. Ya doğru bildiğiniz yolda ilerleyin ya. Doğru bildiğiniz yolda ilerleyin. Önce kendinize, yani önce tabii ki Allah'a güvenin. Yani yanınızda o olsa yeter zaten. Siz, yani kişi olarak kendinize güvenin, Allah'a güvenin. Doğruysanız zaten hiçbir şekilde Önünüze engeller çıkmayacaktır ya da onları çok kolay bir şekilde atacaksınız kenara. Yeter ki kendinize güvenin. Yani bir güven duygunuz olsun ve bırakmayın. Yani işte bir gün yaptım, 3 gün yaptım, 5 gün bıraktım yapmayın. Yani istikrarlı olun. Evet, ana fikir bu galiba. İstikrarlı olun. Doğru bildiğiniz yolda, özellikle güvendiğiniz bir şey, yeteneğiniz olan bir şey, yapmak istediğiniz bir şey varsa burada bence ilerleyin. Bolluk bereket sizinle sevgili balıklar. Evet, orada da sınavlar ya da zorluklar çıkacaktır. Ama böyle keyifle yaptığınız bir şeyde onlar da önemsiz. Yani hayatta hepimizin önüne bir şeyler çıkıyor. Her bir sorunda vaz mı geçelim? Hayır. Yani kader çabayı sever. Yani siz iyi niyetle uğraşın, Allah da yardım edecektir zaten. Güzel bir hafta olsun sevgili balıklar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi inşallah. Hoşça kalın.